Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma yepyeni F C yirmi beş videosuna daha hoş geldiniz. Videomuzda dostlar, ekranda gördüğünüz gibi Rivals maçlarını oynayacağız. Ee, on yedi puan ihtiyacımız var. Son videomuzda Rivals videosuydu. Ee, on beş saat sonra içinde, e, ödüller gelecek. Yani yarın Perşembe günleri ödüller geliyor. Cuma günü ödülleri açıyoruz. Cuma günü Shapeshifters promos gelecek. İkonlar, güzel kartlar olacağı söyleniyor. doksan sekiz overall vesaire. Ee, ödülleri son videodaki Rivals, e, videosundaki gibi Cuma günü açacağız. Biliyorsunuz Mbappe çıkarmıştık. Cuma günü de güzel bir kart, e, çıkarmayı düşünüyorum. Bakalım hayırlısı çıkacak mı? Şu anda Rivals üçteyiz. ikiye de iki maçımız kaldı. Bakalım duruma göre, e, nereye kadar gelebileceğiz dostlar. E, video sonrası da biraz daha oynar, e, elite çıkmaya kadar çalışırım. Bilginiz olsun. E, sayaç koyduğumuz her son videoda yoktu. Bakalım kaç maç yenildik, kaç maç kazandık. Onları yazacağım. E, çok uzatmadan dilerseniz dostlar ilk maça girelim. Bu arada kadroda bu şekilde e, Yamal, Mbappe, Salah, ayrıyetten Dembele'yi satın aldık ve bu fonda paketten çıktı. Dostlar dilerseniz ilk maça girelim. İyi seyirler şimdiden. Evet dostlar, ilk Rivals maçına kırmızı formayla giriyoruz. Çerçevemizi açtık, bakalım maçlar nasıl geçecek. İlk hatırlatayım, bol momentumlu maçlar oluyor çoğu zaman. Bilginiz olsun. Oyuncularımız sınıyor, kendi sahamızdayız. Nice A S Fransız takımına karşı. De Gea, Gabriel Saliba, Dumfries, Fernandes, Gullit, Messi, Olise, Harry Kane, James oynuyor. Gayet güzel bir ileri hattı var. Başarılar diliyoruz. Muhammed Salah. Biz Pitbulls, Muhammed Salah. Önümüz bomboş. Muhammed Salah bir sıfır. İstersen Ronaldo'yu çıkar dedik ve gol attık. bir sıfır. Olise güzel kaçtı rakip. Olise. Harry Kane ve gol. bir bir. Mbappe. Yamal. Yamal. Kaleci habersiz. iki bir öne geçtik. Lamine Yamal. Olsun pumla aldık. Muhammed Salah. Muhammed Salah maça noktayı koyduk. üç bir Muhammed Salah. Evet dostlar, Rivals'ın ilk maçını kazandık. Rakip bir bir iken bayağı zorladı. Sonra pres yaptık. İyi defans yaptık. Maçı kazanmayı bildik. Ee, Rivals ikiye atlayamamıza dostlar bir maçımız kaldı. on dört puan. Yani on dört puana ihtiyacımız var. Devam ediyoruz dostlar. Evet dostlar, beyaz formayla sahaya çıkıyoruz tekrar. İkinci maça bakalım. Rakip kadrosu nasıl? İlk maç biraz zorlandık ama yine de kazanmayı bildik. Hadi bakalım. Nasıl maç olacak? Orta bir stat'tayız. Güzel bir stat, gece vakti. The Graham Taylor Stat. Paris Saint Germain, De Gea, Maldini, Tah, Dumfries, Gullit, João Neves, Putellas, Hansen, Isaac, Barcola. Gayet de güzel isimler çıkarmış rakibimiz. Başarılar diliyoruz. Neves, Gullit, Gullit, Barcola yeşilledi ve gol. Salah ve gol yakın köşe bir bir. Muhammed Salah. Ya yedik dostlar. Yani çok açık o kadar ki yani. Hiçbir adamımız top tutmuyor. Muhammed Salah ve tekrar beraberlik golü. iki iki. Rakibin eline sağlık, iyi oynadı. Bu maç beraber etti. Buradan bir puan aldık. Kaldı on üç puan. Çerçevemizi açtık dostlar. Devam ediyoruz dediğim gibi. Kendi sahamızdayız. Santiago Bernabeu stadı. Feyenoord, Jorgensen, Pacho, Rabiot, Bellingham, Modric, Jordi Alba, Putellas, Osimhen, Ferran Torres, Ribery ile oynuyor. Güzel bir kadrosu var dostlar. Başarılar diliyoruz. İyi seyirler. João Neves. Dembe, Yamal'a, De, Yamal. Dembele. Dembele bir şut o ve seken topta golü bulduk. bir bir. Dembele. Gol. Offside bekliyoruz, yok ve durum bir bir. Yani Lamine Yamal. Yamal bir Trivela yeşilledik. iki bir Yamal. Bir şut ve yine berabere. Maç yenildik dostlar. Ah, devam ediyoruz. Dostlar yeni maça girdik. Son maç yenildik. Yapacak bir şey yok. Bunu kazanmaya çalışacağız. Hadi bakalım. Savic, Rüdiger, Pacho, Kounde, Tomori, Pedri, Sanchez, Henry James, Bellingham'la oynuyor. Güzel kadrosu var. Başarılar diliyoruz. Yamal bir yeşil ama kaleci. Yanlış tuşa bastık. Yamal'da kaldı ve hatalı pası değerlendiriyoruz. Gol bir sıfır. Yamal, bir speed boost Yamal.
Kevin De Bruyne'ye çevir. Dembele gol! Güzel çevirdi De Bruyne ve sonrası Dembele ile bitirdik. Ve penaltıyı aldık. Üçüncü golü bulabilecek miyiz bakalım. De Bruyne geliyor. De Bruyne. Durum üç sıfır. Ve maçı kazanıyoruz dostlar. Rakip quit attı. Güzel oynadık. Rivals ikiye bir ulaşamadık. Bir maç daha kazandığımız halde Rivals ikiye ulaşacağız. Evet dostlar, on puana ihtiyacımız var. Devam ediyoruz. Rakibimiz nasıl? Nasıl maç çıkacak? Merak ediyoruz. Kendi sahamızdayız. Ottoman F C. Kendi sahamızdayız dediğim gibi. Borussia Dortmund, Martinez, Frimpong, Pedri, Yamal, Ribery, Ginola, Harry Kane, Bonmati, Balde ile oynuyor. Gayet yine güzel bir kadro olarak geldi. Başarılar diliyoruz. İyi seyirler dostlar. Tekrar bize top. Dembele bir plase ve öne geçtik. bir sıfır. Dembele bir şut denemesi geçmedi derken yine rakipte offside değil mi? Harry Kane ve gol. Mükemmel bir pas Immobile'den ve gol yedik. Salah. Muhammed Salah. iki iki. Müthiş pas Dembele'den bitiriş. Salah'tan. Rakip dalga geçiyordu. Beraber oldu. Evet dostlar, devam ediyoruz. Bir plase yedik. Muhammed Salah. Dembele, Dembele. Buffon Martinez'in bacak arasından geçirdik gol. Evet dostlar, yeni maça daha girdik. Joan Garcia iniyor, Martin Tah, McTominay, Dumfries, Ronaldinho, Gullit, Suarez, Barcola, Nico Williams da oynuyor. <clears throat> Güzel bir takım var. Böyle bir şey görmedim.
Muhammed Salah ve beraberlik golü bir bir. Muhammed Salah. Muhammed Salah ve öne geçtik iki bir. Muhammed Salah. Yamal'a ve öne geçtik tekrar, mükemmel pas ve bitiriş Yamal'dan. İlk yarı bitti dostlar, üç iki yeniyoruz. Evet dostlar, devam ediyoruz. Oyuncu değişikliği yaptık. João Neves'e. Yamal. Yamal yeşilledik. Fark iki. Lamine Yamal yine uzaklardan mükemmel bir trivela. Mbappe'ye. Mbappe. Farkı üçe çıkarma zamanı dedik ve gol attık. Kylian Mbappe. Evet dostlar, bu maçı kazandık. Rakip bizi gerçekten zorladı. Güzel oynuyordu. Ama biz kazanmayı bildik. sekiz puana ihtiyacımız var bitirmek için Rivals'ı devam ediyoruz. Pardon, yedi puan. Evet dostlar, yeni bir maça daha girdik. Dortmund, Buffon, Rüdiger, Adarabioyo, Tanaka, McTominay, Musiala, Hansen, Williams, James de oynuyor, Nuno Mendes bekte. Güzel kadrosu var, başarılar diliyoruz. Tanaka, Muhammed Salah, Muhammed Salah bir sıfır. Golü bulduk speed boost sonrası. Immobile'yi aldık. Bekte boşluk. Dembele. Dembele yeşilledik ve iki sıfır. Osman Dembele. Dembele yeşilledik ve avladık Buffon'u. Osman Dembele üç sıfır. Musiala. Ve güzel bir gol. Lauren James. De Bruyne. Tanaka. Muhammed Salah. Bir boşluk Muhammed Salah. Muhammed Salah. Durum dört bir. Muhammed Salah. Evet dostlar, bu maçı da kazandık. Gerçekten çok güzel goller bulduk bu maçta. Rakip de fena oynamadı. Böylece Rivals ikiye yükseldik. dört puana ihtiyacımız var. Devam ediyoruz dostlar. Yeni maça girdik dostlar. Bakalım rakip kadrosu nasıl, hatırlatmak gerekirse dört puan ihtiyacımız var. Bir maç kazanmamız halinde bir puan kalacak. Casillas, Maldini, Koulibaly, Immobile, Sissoko, Jordi Alba, Shaqiri, Francesco, Isaac, Suarez, Kerkez de oynuyor. Güzel bir kadrosu var. Başarılar diliyoruz. Mehmet Salah, Dembele, Dembele bir aşırtma ve durum bir sıfır. Osman Dembele, Muhammed Salah, Dembele ve fark yine bire yükseliyor. Osman Dembele. Salah'ın pasından sonra golü bulduk. Muhammed Salah. Muhammed Salah. Fark ikiye yükseldi. Muhammed Salah. Bir şut tabii ki şans. Bire düştü. Hadi bakalım. Evet dostlar, ilk yarı bitti. Devam edeceğiz. Vay be. Osman Dembele. Osman Dembele dalga geçer gibi gol. dört üç oldu. Yamal'a. Yamal ve fark iki. Lamine Yamal. Ve dostlar bu maçı da kazandık. Kaldı bir puan. Rakibine zorladı bizi. Güzel oynadı. Ellerine sağlık diyoruz. Son maça giriyoruz. Evet dostlar, son maça kırmızı formayla çıkıyoruz. Çerçevemizi açtık. Bakalım nasıl bir rakip gelecek. Kendi sahamızdayız. Geçelim dostlar. Umarım kazanırız. İyi seyirler. Kevin De Bruyne penaltı. Kevin De Bruyne tam vuracakken penaltı. De Bruyne, De Bruyne. bir sıfır öne geçtik. Gol sevinci yapıyor. Gerçekten ne ilginç insanlar ya. Hiç sıkıntı yok. <laughs> Aman kodum çocuğu. Hemen puan tamamlamış. Evet dostlar, yeniden karşınızdayım. Bugün cuma, e, pozisyon değiştirenler promosu geldi. E, paketleri açacağız. Bir sürü paketimiz var. Bakalım paketlerden ne çıkaracağız. Biliyorsunuz maçlar oynadık. Şimdi paketler açacağız. E, hız kesmeden devam edelim. Yanımda da babamla abim var. Evet dostlar, devam ediyoruz paket açılışıyla. Bunlar e, Tots e, Rivals ödülleri. Bilginiz olsun.
Heyecanlandım ha.
Ben de öyle, ben umut ediyorum ki bugün Maradona'yı çıkartacağım.
Hadi bakalım. Kim açsın?
İnşallah.
Oğlum için şans dileyin.
Hadi inşallah.
Evet.
Bismillah diyoruz.
Evet, Bismillah diyoruz ve basıyoruz. İlk açılış benden. Lütfen uğurlu gel.
<laughs>
Ayar.
<laughs>
Bunlar ne? Basışta seksen beş artı dört.
Hadi.
seksen ikiden Ter Stegen seksen dokuzluk adam çıktı.
Yani çok tuhaf.
Şükür Kayra.
Son seksen.
Abine ver.
Hadi bakalım. Aç istediğin.
Sırada Yekta var. Evet, hadi Yekta. Hadi oğlum.
Hadi bismillah. Ben mi basacağım bunu?
Ha.
Evet. Açıyorsun.
seksen sekiz.
İyi başlangıç.
seksen altı.
Git git gitgide kötü.
Evet.
Geliyor.
Oo, ama Swanson güzel.
Swanson.
İlk.
İlk promo çıkardı. İkinci ikon mu geliyor?
Hadi olmadı.
Kögel.
Tabii ki Swanson alıyoruz.
Bu ne oğlum ya?
Swanson al.
Şakaya basıyormuşum bir de.
Yekta, Yek, Yekta daha uğurlu geldi.
Onun doksan beş temposu var.
Evet, Yekta ile devam ediyoruz.
Devam. Gönderdik. Hadi bakalım doksan dört artı Tots mu olması lazım? Bir şey yazıyor mu?
Oo, evet, hiç acımadan basıyorum.
Hadi bakalım.
Evet.
E, Sharpeshifter ve Tots çıkıyormuş şimdi. Hadi bakalım.
Evet, ortadan açıyoruz.
İkinci bronze.
üç yukarı istiyoruz.
Yamal.
Yalan çıkarttım, evet.
Aa, Yamal çıktı.
Evet, bizde de vardı zaten.
Hadi.
Kayra satın almıştı.
Sondan geliyor.
Messi.
Sen videoyu durdurabilirim.
Hı.
Evet dostlar, Rivals ödülleri kalmıştı herhalde, onları bir açalım. Hangileriydi? seksen altı ki. Hadi bakalım.
Ben mi açayım?
Aynen sen.
Teşekkür ederim. Evet, seksen altı ikiden
Promo geliyor. Hadi iyi bir şey ver be. Z D M Türkiye Çalhanoğlu arkasında.
Cafu. Cafu.
Ve Schlotterbeck yine kötülerinden biri geldi.
<laughs>
doksan beş overall. Gönder bakalım.
Buyur.
Çok bir şey değil yani istediğimiz de zaten ama maalesef çıkmadı. Geçen hafta nasıl Rivals'tan Mbappe çıktı. O da ilginç. Şansa gelmiş demek ki.
Herhalde biz oyun başladı başlayalı birkaç tanedir çıkan, başka yok yani çıkan ha, oluyor, nasıl oluyor? üç yüz bin, dört yüz bin, beş yüz bin liralık oyuncu oluyor ama verdiğiniz emek onu karşılamıyor. Üzülüyorsunuz tabii. Bir tek tüyo verebilirim ben. Ben şunu kendim keşfettim. Diğer YouTuber'ler de onu söylüyor. Sadece şu var. Her gün oyun oynamayın. Her gün ondan sonra cep telefonunuzdan ondan sonra oyuna girip bakmayın. Birkaç gün ara verin. Bakın göreceksiniz size de güzel bir şeyler çıkacak. Ama bunu yapabiliyor muyuz? Ben kendim şahsen oğlum da yapamıyoruz. Çünkü YouTube olduğu için, yayın yaptığı için ondan sonra kontrol etmek zorunda. Bazı oyunları oynamak zorunda. Ama mesela tek başına olan kişiler varsa, YouTube yayını falan yapmıyorsa bence birkaç gün ara verin. Ve size çıkacak promolar bence güçlü olacak değil mi? Daha yüksek.
Aynen öyle. Evet dostlar, videoya like ve yorum atmayı, kanalda abone olmayı unutmayın.
Evet lütfen.
Zil sesini de açarsanız e, videolardan haberdar olursunuz.
Evet.
E, Champions'ta bu kadroyla oynayacağız. Tatile gitmeyen dostlar, videoları elimde hazırladım. Bilginiz olsun.
Bugün de son champion elemesi.
Aynen bugün de şu son e, on beş maç oynayacağız. Playoff oynayacağız. Biraz zamanımızı harcayacağız.
Daha sonrasında yarın yolcuyuz. İnşallah kazasız belasız Türkiye'deyiz diyelim. Evet dostlar.
Evet, hoşça kalın.
Bir sonraki videoya kadar Allah'a emanet olun. Kendinize dikkat edin.
Beğeni ve yorum atmayı lütfen unutmayın.
Aynen öyle.
Oğluma destek verin. Çünkü kendi iyidir, iyi oyuncu. Ondan sonra da bu işi yapalı yani tam bir sene falan olmadı aslında.
Aynen öyle. Hmm.
Geçen sene başlamıştı. Ben destek veriyorum. Abisi de destek veriyor. Bu oyun gerçekten seviyor. Bazen işte o çabuk kalbi kırılıyor böyle oyun falan çıkmadığı için ama yani bir amatörlükten profesyonel giden bir durumu var. Ondan sonra ne yapması lazım? Hiçbir zaman düştüğünü göstermemiz gerekiyor. Devam. Desteklerinizi bekliyoruz.
Aynen öyle. Dediğim gibi dostlar, videoya ilginizi gösterirseniz çok mutlu olurum. Çok uzattık. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Ee, Champions videosunda görüşmek dileğiyle. Bay bay.